Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve efdalus salatu ve etemmut teslim ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Allahümme barik lana fi Şaban ve bellighna Ramazan. Allahu Teala Şaban ayımızı mübarek eylesin ve sıhhatle, afiyetle Ramazan'a ulaştırsın muhterem kardeşlerim. Bir gün e, İmam Ahmed'in Hakim Müstedrek'inde geçen hadis-i şerifte Hazreti Ayşe annemiz Ana Ayşe radıyallahu anha قالت قلت ya Resulallah hel yezkurul habibu habibehu yevmel kıyame. Hazreti Ayşe annemiz diyor ki Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme dedim ki kıyamet günü seven sevdiğini hatırlayabilecek mi? Seven sevdiğini tanıyabilecek mi? Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de dedi ki قَالَ نَعَمْ اَمَّا عِنْدَ ثَلَاث مَوَاضِعْ فَلَا. Diyor ki Allah Resulü elbette ki seven sevdiğini tanıyacak. Herkes birbirini tanıyacak veya herkes birbirine yardımcı olmaya çalışacak. Fakat diyor, üç yerde kimse kimseyi tanımayacak ya. Oralar nereymiş muhterem kardeşlerim? Birincisi indel mizan hatta ya'lem. Mizanın amel terazisinin yanındaki mizanın hafif mi yoksa ağır mı geldiğini bilinceye kadar yani. Terazi anında, terazinin tartılması anında kendi derdine, kendi sıkıntısına, kendi derdine düşecek. Hiç başka anaymış, babaymış, sevdiğiymiş, kardeşiymiş hiçbirini hatırlamayacak yani. Allah'ım inşallah orada işlerimizi kolay eyle, amelde, terazide hayırlarımızı, hasenatlarımızı, ibadetlerimizi çok olanlardan eyleye inşallah muhterem kardeşler. İkincisi, inde tayran suhuf imma en yu'tiye bi yeminihi ve imma en yu'tiye bi şimalihi. Amel defterleri sahiplerine verilmek üzere havaca uçuş, uçuştuğu sırada defterinin sağından mı yoksa solundan mı verileceğini bilinceye kadar. Yani adam derdinin, kendi derdinin peşinde, kendi derdinde yani defterler havada uçuşuyor, arka herkes sahibine veriliyor. Acaba ben sağımdan mı aldım, solumdan mı aldım diye o dertte, o sıkıntıda iş öyle olunca kendi derdinde hiç kimseyi tanımıyor ki Allah'ım inşallah orada sağ elinden, sağ tarafından alanlardan eyleye inşallah amel defterini. Zira Allahu Teala ayet-i kerimede فَأَمَّا مَنْ أُوتِيَ كِتَابَهُ بِيَمِينِهِ فَهَاؤُمُ اقْرَءُوا كِتَابِيَهْ اِنِّي ظَنَنْتُ أَنِّي مُلَاقٍ حِسَابِيَهْ فَهُوَ فِي عِيشَةٍ رَاضِيَةٍ فِي جَنَّةٍ عَالِيَةٍ. Allah'ım inşallah sağ tarafından alıp cennete giren kullarından eyleye inşallah. Bu da ikincisi muhterem kardeşlerim. Bir de üçüncüsü ki Hine yehrucu unukun minen nar feyantavi aleyhim. Cehennemden boyun gibi, cehennemden boyun gibi bir yaratığın çıkıp insanların üzerine eğildiği ve şöyle söylediği zaman, Allah'ım onun ondan muhafaza eylesin cümlemizi. Ee, diyecek ki insana ve yekulu vukiltu bi thelâsetin. <clears throat> Ben şu üç kimseyi teslim almakla görevlendirildim. Boyun gibi bir şeye çıkacak. Boyun hayvanın boğazını kesip attığın zaman boyunundan insan gördüğü zaman ürkülüyor yani. Boyun gibi bir şeye çıkacak diyor. Ve o çıktığı zaman o boyun ben şu üç kimseyi almakla görevlendirdim. Bunlardan birincisi kimmiş muhtemelen? Bu kultu bimen da'a ma'allahi ilahen ahar. Allah'a şirk koşanlara, Allahu Teala'dan başka birine dua edenlere, Allah'tan başka birinden bir şeyler isteyenlere, Allah'a şirk koşanlara. İkincisi ve bukkile cebberin anid, bütün inatçı, zorba ve zalimleri almakla görevlendirdim diyor boyun. Üçüncüsü ve bukkilu men lem yu'min bi yevmil hisab, ve hesap gününe inanmayanlara. Bu üçüyle, bu üçüyle, bu üçünün almakla ben görevlendirildim diyor Allahu Teala. İnşallah cümlemizi bu üçünden eylemesin inşallah. Amel terazimizi, amel defterimizi sağ tarafından alanlardan eylesin inşallah. Allah'ım o cehennemde cümlemizi e, muhafaza eylesin. O boyunun şerrinden cümlemizi muhafaza eylesin inşallah muhterem. Amel terazisinde de e, terazimizi bolca, e, terazimizi ağır gelenlerden, hayır hasenatı ağır gelenlerden eylesin ki sonra Peygamber Aleyhisselam devam ediyor. Sonra onları sarar ve cehennemin ıssız derinliklerine atar diyor. Sonra o üç kişiyi sarar ve cehennemin ıssız derinliklerine atar. Cehennemin köprüsü kıldan ince ve kılıçtan daha keskindir. Üzerinde çengeller ve dikenler vardır. İnsanlar bu köprünün üzerinden çıkan, çakan şimşekler ve hızla esen rüzgarlar gibi geçerler. Kimin ameli iyiyse Allahu Teala onları şimşek gibi çakıp geçenlerden eyle. İnşallah Allah'ım bunlardan eyle cümlemizi. Kimisi rüzgar gibi geçecek, kimileri kurtulur diye. Kimisi de demir dikenlere takılıp eli yüzü parçalanır, kimileri de yüzüstü cehenneme sürülür diyor Peygamber Efendimiz. Allah'ım inşallah cehenneme yüzüstü sürülenlerden eylemesin muhterem kardeşlerim. Velhamdülillahi Rabbil alemin.